Öncelikle alüminyum bromürün derişimini hesaplayalım. Molarite bildiğiniz gibi mol bölü hacim sıfır virgül sekiz bölü iki dersek sıfır virgül dört molar. Elimizdeki tuzların ikisini de iyonlaştırırsak sıfır virgül dört molar alüminyum bromürde bir nokta iki molar brom var. İki çözeltinin bromu eşitmiş, demek ki X B R ikinin bromu da bir nokta iki, kendisi sıfır virgül altı molar. Bu çözeltiyi yüz mililitreye beş yüz mililitre su ekleyerek elde etmişiz. Daha doğrusu hacmini beş yüz yaparak. sıfır virgül altı molar beş yüz mililitre ise ilk çözelti yüz mililitre olan çözelti kaç molar dediğimizde üç molar çıkar. üç molarlık çözeltinin yüzdesi kırk, yoğunluğu bir buçuk çarpı on bölü M A dediğimizde üç molarlık çözeltiden mol kütlesi iki yüz olarak çıkar. X B R ikinin mol kütlesi iki yüz, iki brom yani yüz altmışı çıkarırsak X kırk çıkar. Mol kesri maddenin molü bölü toplam moldü. Buradan eğer dikkat ederseniz mol kesrinin sıfır virgül iki yani bir bölü beş olması için eğer biz çözünene n dersek çözücü dört n olmalı. Molalite ise çözünenin molü bölü çözücünün kilogramıydı. Eğer biz bu değeri de iki buçuğa eşitleyecek olursak çözünenin kilogramı, hatta çözünenin gramı lazım. Gramı dört yüz N olarak karşımıza çıkar. O zaman çözücünün dört N molü dört yüz N gram. dört N molü dört yüz N gramsa bir molü kaç gramdır diye doğru orantı kurarsanız C N H iki N artı ikinin bir molü yüz olarak karşınıza çıkar. Buradan karbona on iki verirsek on iki N, hidrojen bir, iki N artı iki eşittir yüzden N değeri yedi olarak karşımıza çıkar. Konunun temel bilgilerini bilmenizi sağlayan, bilmenizi isteyen zor bir soruydu bu. A aracına beş kilogram su bir litre antifriz, B aracına dört kilogram su iki litre antifriz koyulmuş. Antifrizin yoğunluğu bir nokta yirmi dört eşittir M bölü bin mililitre dediğimizde M bir nokta yirmi dört çarpı bin gram eder. Bunu da etandiolün mol kütlesine yani altmış ikiye bölecek olursanız bu elimizde şöyle şu ikisi gitti yirmi mol eder. bir litresi yirmi mol ise iki litresi de kırk mol olur. Şimdi delta T eşittir kim formülünü kullanarak bu iki aracın suyunun donma noktasını bulalım. K bir virgül seksen altı, iyon sayısı bir moleküler çözünüyor. Molalite yirmi mol bölü beş kilogram su. Buradan A aracının donma noktası eksi yedi virgül kırk dört çıkıyor. Aynısını B aracına yaparsak bir çarpı kırk mol bulduk, dört kilogram on, bu da on sekiz virgül altı. A aracının suyu donup B donmadığına göre eksi yedi ile eksi on sekiz arasındaki bir değer, yani cevabımız C.
elli derecede A yüz gram suda kırk, B yüz gram suda yirmi çözünüyor. A ve B moleküler olduğu için birbirinin çözünürlüğünü etkilemez. yirmi ve kırkı aynı anda yüz gram suda çözebiliriz. yirmi derecede hazırladığımız doygun B ve çözeltileri B ve C çözeltileri yüzde yirmi çözünerek yüzde beş çözünerek hazırlanıyor pardon. Kütlece yüzdeleri aynıdır. yüz derecede dikkat edin, yüz suda altmış A çözünüyor. Yani yüz altmış gram çözeltiyi soğutursak yüz kırk gram kalır. Yani yirmi gramı çöker. kırk sekiz gramda kaç gram dediğimizde altı gram çöker. elli derecede ve yirmi derecede iki doygun B çözeltisi hazırlayıp bunları dondurmak üzere soğutursak elli derecedeki yirmi dereceye gelince aradaki fazla madde çökeceği için derişimleri eşitlenir. Derişimleri eşitlendiği için aynı sıcaklıkta donar bunlar arkadaşlar. sıfır derecede yüz gram suda yirmi gram C çözünüyor. Yani yüz yirmi gramlık doygun çözelti var. Soğutursak yüz beş gram kalıyor. on beş çöküyor. on beş çöktüğünde çözelti yüz yirmi gramsa üç çöktüğünde çözelti kaç gram dediğimizde yirmi dört gram çıkar. Cevabımız D. bir molar çözelti hazırlamak için bir mol N A C L alınıp bir litre çözeltide çözünür. Su değil, çözelti bir litre olacak. yüz mililitre alkol suda yirmi mililitre alkol alınıp üzerine su eklenerek çözelti hacmi yüze tamamlanır. seksen su eklediğinizde çözünmeden dolayı bu gerçekleşmiyor. bir molal çözeltide bir mol tuz alınıp bir kilogram çözücüde suda çözünür. Kütlece yüzde yirmi, yirmi alkol seksen su, bir sıkıntı yok. bir mol tuz ve beş mol suda tuzun mol kesri bir bölü altı. Çünkü mol kesrinde payda da toplam mol oluyor. Derişim türleri hakkında istisnaları, ayrıntıları, işin mantığını bilmeniz gereken önemli bir soruydu. Görüşmek üzere.